Do these games have no shame? They just literally steal CSGO's map. The fuck? Dude, they just stole this. And they put Pennywise here, really? This is like a lawsuit waiting to happen. <laughs> The dust. Did you see mid doors up to short? And then there's just a huge Hogwarts tower with a Turkish flag.
Pekala, hikayemiz Zula'yla başlıyor. Ama baştan belirteyim, konumuz Zula değil. Hatta bu izlediğiniz video onun rakibine söylenenlerin bir kesidi. O yüzden Zula yapımcıları beni dava etmezse gerçekten çok sevineceğim. Eğer hazırsanız sizlere bugün iki Türk oyununun büyük savaşını ve bu savaş sonucunda iki firmadan birinin nasıl battığını anlatıyorum. Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben Quell. CharmQuell. Yalan söylemeyeyim, 2015 senelerinin başlarında bir süre Zula oynadım. O dönemde hilelerden kırılan Wolf Team, Point Blank gibi oyunlara inanılmaz bir alternatifti. Ayrıca Zula'da hile yoktu. Forumlarda gördüğüm kadarıyla çıktığı dönemden günümüze Zula'da hile neredeyse hiç görülmemişti. Garip şekilde oyunu çok iyi savunmuşlardı hile konusunda. Zula hilelere karşı korumasıyla ilk ve tek Türk yapımı FPS oyunu iddialı reklamlarıyla 2-3 sene içerisinde ismini yüksek noktalara çıkarmayı başarmıştı. Biliyorum belli bir kesim bu oyunu beğenmese de sonuçta büyük bir kesime hitap ediyordu. Hiç azımsanmayacak sayılarda oyuncu Zula'yı oynadı. Tam verisi internette bulunmasa da anlık 100.000 oyuncu bandının üstünü gördüğünü biliyorum. Ki bu sayı bu tarz bir oyun için inanılmaz yüksek. Zula 2017 dönemlerinde o kadar ünlendi ki YouTuber'ları milyon izlenmeler almaya başladı. Oyunun 90 civarı sunucusu full çeker hale geldi ve bu dönemde yoğunluktan hiçbir sunucuya giriş yapılamıyordu. Niye bu kadar oynandığını soruyorsanız bana göre cevabı farklı bir şey sunmasıydı. Silahlara artı basma mekaniği, her oyundan düşen itemleri biriktirip artı basmalık materyal toplamak, açık dünyası olmayan koca bir MMORPG oyunu gibiydi bu oyun. Peki Türk oyuncular ne sever diye soruyorsanız işte tam olarak bu dediğim şeyleri sever. Zula işte bu hype olduğu dönemlerde Wolf Team, Point Blank gibi oyunları geride bıraktı ve sektörde ciddi manada tekelleşti. Aynı zamanda deli gibi para kazanıyordu. Böylece birkaç yılda kendine inanılmaz bir ekosistem yarattı. Ancak böyle bir ekosisteme sahipseniz rakibinizin olmaması neredeyse imkansız. Zula belli bir döneme kadar Türk FPS sektöründe rakipsizdi. Ancak yeni bir oluşum Zula'ya açık açık rakip olduklarını belirtip ortaya çıkana kadar. Seneler 2017'yi gösterdiğinde 3 kurucu ortak birleşip HES Games adını verdikleri bir stüdyo kurmaya karar verdi. Bu şirketin kurulma amacı Zula'nın yarattığı o pay to win havasını geçirecek bir FPS oyunu yapmaktı. Hemen eleman aradılar ve yapım aşamasına başlanmadan 10-15 kişilik küçük bir geliştirici ekibi topladılar. Ekibimiz masaya oturdu ve oyunun isminin ne olacağı konusunda düşünmeye başladı. Uzun süre düşündükten sonra isminin Tactic Force olmasına karar verildi. Taktik yani Avrupalı Ajan Birliği ve Force, bu ajanları ülkeden temizlemeye çalışan Türk Birliği şeklinde ikiye ayırdılar. Ekibimizin tartıştığı bir diğer konu kullanılacak oyun motoruydu. Uzun süreçte güncellemeler ve motorun eski kalmaması adına Unreal kullanmak isteyen bir ekip vardı. Diğer bir ekipse Arknex adındaki motoru kullanabileceklerini söyledi.
Bu motor ayrıca Zula'nın geliştirildiği motordu. Karar aşamasındaysa tabii ki ileriye dönük daha verimli işler yapılabileceğinden Unreal Engine seçildi ve oyunun hazırlıkları tam olarak burada başlamış oldu. Bir aylık kısa bir sürede konsept tasarımları ortaya çıkarttılar ve hızlıca Google üzerinden pay to win olmayan ilk ve tek Türk FPS oyunu şeklinde reklamlar yapmaya başladılar. O dönemlerde de Zula'nın pay to win olmasından nefret etmiş bir kitle vardı ve bu oyunu desteklemeye başladı. Ve Instagram sayfası hızla büyüyerek 20.000 takipçiyi geride bıraktı. Paranızı çalan FPS oyunlarını oynamayın, bizim oyunumuz diğerleri gibi pay to win değil, silahlar ücretsiz olacak ve istediğiniz gibi oynayacaksınız ve bunlar gibi bir sürü söylemle geliştirme sürecinde Zula'ya sallamaya devam ettiler. Hatta Zula aynı bu dönemde sırf bunları dedikleri ve işte kendilerine destekçi topladıkları için oyundaki silahlara herkes erişebilsin diye oyun içinde kazanılan parayla alınabilir hale getirdi tüm silahlarını. Ve Tactic Force yapımcılarının da tam istediği oldu. Sosyal medyada, forumlarda Tactic Force oyununun ismi hafiften duyulmaya başladı. Paylaştıkları konsept gönderilerle Türkiye'nin en gelişmiş FPS oyunu geliyor izlenimi yaratarak binlerce Türk oyuncuyu cezbetmeyi başardılar. Zula ise öyle durup bu yaptıklarını izlemedi tabii ki. Söyledikleri bu şeylere aynen şöyle cevap verdi.
Bir oyun var. Ne düşünüyorsunuz? Size laf attı. Bir şey söylemiyoruz. Sadece şunu söylüyorum. Fırtınanın kayadan alacağı sadece tozdur.
2017'nin sonlarına doğru bu atışmalar devam ederken Tactic Force geliştirilme aşaması neredeyse tamamlanmak üzereydi. Ve ilk trailer videosu açtıkları YouTube kanalına yüklendi. Bunu izleyen oyuncuların hype'ı iyice arttı ve gerçekten oynanış görüntülerini görmek istiyorlardı. Veya kapalı beta stres testi gelmeliydi. Yapımcılar da bu hype'ı kullanmak istedi ve kapalı beta stres testi ayarladılar. Pekala, trailer videosu yeni çıkmış kapalı beta oynatan bir oyun için fena değildi. Hatta ilk girerken bu görsellikle birlikte yeni bir S2 son silah mı geliyor izlenimine kapılmıştım. Vurduğunuzda iyi hissettiren mekanikler görüyordunuz ama bazı sıkıntılar vardı. Sesler aşırı zayıftı. Ayrıca bomba atma mekaniği tam bir rezaletti. Karakter animasyonları da 50 liraya satın alınmış gibi duruyordu. Tabi kapalı beta yani bir deneme olduğunu düşünürsek düzeltilecek sorunlardı bunlar. Zula'nın ilk dönemlerinde yerden silah alma mekaniği bile yoktu mesela. Bu basit özelliği oyuna getirmeleri de 2 yıl civarı sürdü. Böyle düşündüğünüzde bu oyun da kendini hızlı bir şekilde toparlayabilirdi. Yalnız anlattıklarım şu ana kadarki en büyük sorun değildi. En büyük sorun sosyal medyada gördükleri desteğin arkasının boş olmasıydı. Tactic Force'un kapalı beta stres testini o kadar az oyuncu oynadı ki tek sunucuda 10-15 odadan fazlası olmuyordu. Bu sonucu gördükleri anda bir şeyin ters gittiğini anladılar. Kapalı beta'ya özel reklam yapmadıklarını ve oyunu daha fazla reklamlamaları gerektiğini düşündüler. O dönemde Instagram üzerindeki oyun sayfalarına Tactic Force reklamları attırmaya başladılar. Kısıtlı reklam bütçeleri öyle yayıncılara falan yetmiyordu. Sadece Instagram sayfalarına reklam verebildiler. Ama bu da fayda göstermedi. Oyunun sunucuları hiçbir zaman dolmadı. Bana göre yapımcıların bu noktada yaptığı en büyük hata sorunun reklamlarda olduğunu düşünmeleriydi. Asıl sorun oyunun oyunculara yeni hiçbir şey sunmamasıydı. Bakın mesela Wolf Team dediğimde kurta dönüşmek geliyor aklınıza.
Point Blank dediğimde Dino modu. Keza Zula da MMOFPS türünde başarılı bir oyundu. Artı falan basıyordunuz. Ama işte Tactic Force bu dediğim oyunlara değil de sanki Counter Strike'a rakip olarak çıkmıştı. Rakip demek pek doğru olmaz. Counter Strike'ın bir kopyası gibi duruyordu. Bu yüzden hiçbir zaman sevilmeyecekti. Böylece kapalı betada umduğunu alamayan şirketimiz sessizce kabuğuna çekildi ve Tactic Force'a çeki düzen verme kararı aldı. 3 aylık yeni bir sürece giriyorlardı. Yatırım buldular, oyunu geliştirdiler ve bu sefer gerçekten güzel reklamlama yapma fikri herkesin kafasına oturmuştu. Süreci tamamlayıp oyunu eş zamanlı olarak Steam ve Google üzerinden oynanabilir hale getirdiler. Ayrıca Sabotaj ismiyle yeni bir marka ismi yarattılar. Sabotaj 18 Temmuz 2020 tarihinde çıkışını yaptı. Sabotajı yeni mapler eklemişlerdi. Aşina olduğunuz mapler. Başta gördüğünüz Dust gibi mapler. Türkiye'nin en gelişmiş oyunu şeklinde reklam yapıp Counter Strike haritalarını kopyalamaları zaten baştan falsoydu. Çıktığı dönemde hemen yüksek bütçeli reklamlamaya başladılar ve o dönemin büyük FPS yayıncılarına reklam verdiler. Milyonlarca izlenen bu reklam videolarından sonra oyunu denemek isteyen kaç kişi çıktı biliyor musunuz? Bu kadar kişi. Google üzerindeki indirmeler de yeterli değildi. Daha demin söylediğim gibi Sabotaj'ın en büyük eksiği reklam değildi. İnsanlara farklı bir şey sunmuyordu. Kafayı Zula'nın pay to win sistemini o kadar bozmuşlardı ki silahları bedava yapmanın yeterli olduğunu düşündüler. Zula'nın pay to win olmasına sallayalım, Zula'nın kötü bir oyun olmasına sallayalım, belki tutar dediler ama tahmin ettikleri gibi olmadı. Hatta Zula tüm bu yaşananlardan sonra yine şöyle bir açıklama yaptı.
Olmaz yani. Yanlış. Hatalı bir şey. Yaptıkları hatalı bir şey. Bunun farkına vardıklarını düşünüyordum ben en azından ilk oyunları. Aynı oyunu ikinci kez çıktı gerçi. İlk oyun bir şey olunca, sorun olunca. Hani birazcık böyle tatlı rekabet başka bir şey. Laf sokmak başka bir şey.
Sabotaj ise yaşanan tüm bu olayların ardından 30 Ağustos 2021 tarihinde Türkiye ve Avrupa sunucularını bir daha açılmayacak şekilde kapattı. Ve bu iki Türk oyunu arasındaki büyük yarışın kazananı ise Zula oldu.